Merhabalar Hayriye Mutfağımdan sizinle şöyle bir kasterize Japon Asya'ya ait bir kek yapacağız arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum Hayriye Mutfağımdan. Beni e, izlemeye ve e, devam edin güzel bir kekle. beş tane de dört tane de kullanabiliyorsunuz. Böyle bir şekerim var Hayriye Mutfağımdan. Ve kekinizin e, oranınıza göre değiş-, e, kullandığınız malzemeleri tepsinize göre değerlendirelim lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kırmızılarını önce beyazlarını böyle alıyoruz ve kırmızılarını ayırıyoruz kekin. Ayırıyoruz. Diğer keklerden biraz daha farklı arkadaşlar, dikkat edelim Hayriye Mutfağımdan. Sizinle tarifi paylaşmam amacım çok güzel oluyor. Nefis denedim ve süper. Bu üçüncü, dördüncü yapmam. Tamamen ustalandı, ustalaştım diyebilirim Hayriye Mutfağımdan. dört tane, beş tane de kullanılıyor. Sizin isteğiniz küçük, daha küçük mini veya ısıya dayanıklı benim borcamlarım da var. Ve bunlarda da yapılırdı ama derin olduğu için altı hamurumsu kalmasın. Zaten kağıt koyuyoruz. Buharla su buharını önce koydum, ısıtıyorum, fırınımı yaktım. Hayriye Mutfağımdan hayırlı sabahlar diliyorum. Hayırlı bir salı günü dileğiyle. Şöyle dört tane kırmızıyı aldım arkadaşlar. Bunu sonra da ekleyeceğiz. Sonradan ekleyeceğiz Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan. Tel çırpıcıyla veya kaşık yardımıyla böyle bir çırpacaksınız. Bunu bembeyaz yapacağız arkadaşlar. Öyle çırpacağız ki bembeyaz yapacağız. Sütümüz ısınsın çok az, e, bembeyaz jelatin gibi olacak arkadaşlar. Kuvvetli bir şekilde çırpacaksınız. Ve makinemizi çıkartıp makinemizle de çırpabiliriz. Şimdi makinemizi çıkartacağız.
Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle.
Çırpıcı tamamen bunu kesinlikle çırptığın zaman derin bir daha kaba koyun. Çırpıcı derin olması gerekiyor. Ben Evet, böyle jelatin gibi bembeyaz köpüklü olacak arkadaşlar. Daha geniş bir kaba koyacağız. Şimdi şekerimizi çırptık. Daha geniş bir kaba koyacağız arkadaşlar. Biraz pekmezimiz kalmıştı. Biraz pekmez de koyabiliriz. O sizin tercihiniz. Şimdi yağını sütünü ayarlayacağız. Evet, Hayriye Mutfağım'dan ve kanalımdan. Şimdi yağımızı hazırlıyoruz. Yağımızı hazırlıyoruz. Biraz seri olmak zorundayım. Evet. Yağımız aygazda böyle ısınacak arkadaşlar. Isınacak ama sütümüzü de ayarlayacağız. Şimdi sütümüzü de yağımızın içerisine koyacağız. Ilıtacağız şöyle. Bismillah. Bakın çok güzel. Jelatin gibi çok güzel köpürdü.
Bu kadar süt yeterli değerli dostlar. Onun çoğunu fazla koymayalım. Altında tepsi koyduk buharına. Bazı Karadeniz türkülerini seviyoruz Hayriye Mutfağı'nda. Şimdi böyle jelatin haline getirdiğimiz köpüklü yumurtamızı bakın. Bakın arkadaşlar, tamamen köpük. Kırmızısını da sonradan katıyoruz. Nefis bir kek oluyor arkadaşlar. Ters tuttum, pardon, özür dilerim. Nefis bir kek. Şimdi sütümüzü koyalım. Sütümüzle birlikte yağımız erisin. Anne keki de güzel ama kek
Ben size evinize, iş yerinize bir ay para pul vermeden içme suyunuzu hediye edeceğim.
yaptım mı alışkanlık haline getiriyor. O kadar güzel bir kek, inanın bana.
Evet, İstanbullular, sizlere sesleniyorum.
Evet.
Hala evinde su arıtma cihazı olmayanlar.
Şekerimizi güzel, köpüğümüzü jelatin gibi yaptık.
Neden su arıtma cihazı kullanacaksın?
Şekerimizi erittik Hayriye Mutfağı'ndan.
Bütçeni düşünüyorsan, paran cebinde kalsın istiyorsan su arıtma cihazı kullanacaksın.
Ve sütümüzü, yağımızı da böyle,
Şimdi yani Gökhan bedavaya mı veriyorlar? Hayır. Bakın ben sizlere test etmesi bedava, onaylaması bedava.
yağımız eriyecek, dinlenecek, sıcağıyla koymayacağız.
Bir ay boyunca bu su arıtma cihazını göndereceğim. Bir ay boyunca bir kuruş para vermeden sizde kalacak. Bir ayın sonrasında arkadaşlar sizi arayıp memnunsanız eğer ayda beş yüz lira on üç ay elden taksitle bu cihazı sizde bırakacaklar.
Şöyle bir ölçülü, bu bir buçuk bardak alıyor arkadaşlar.
Memnun kalmazsanız da alıp gidecekler, bir kuruş para ödemiyorsunuz. Şimdi anladınız mı bütçenize niyetini?
Ben ölçtüm.
Bir taraftan her zaman da su aldığınızda para veriyorsunuz.
Unumuz var. Bismillahirrahmanirrahim.
Her zaman da zamlı olacak, bunu biliyorsunuz.
Az oldu çünkü yağını falan da koyacağız.
Ömür boyu bu böyle devam edecek. Ama su arıtma cihazını aldığınız zaman on üç ay ayda beş yüz lira elden taksit ödedikten sonra borç kalmayacak. Su arıtma cihazı sahibi olacaksınız ve hazır suya para vermeyeceksiniz.
Yağımız eriyecek. Kağıdımızı koyacağız.
Artık içtiğiniz su bedava olacak. Bu kadar basit.
Hemen çayımızı da demleyelim Hayriye Mutfağı'ndan.
İstanbullular, sizlere sesleniyorum. Hala daha evinde su arıtma cihazı olmayanlar.
Çayımızı da demleyelim nefis.
Hem sağlığınızı hem bütçenizi düşünün.
Böyle bir kağıt.
Şimdi sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç.
Böyle diğer cam, diğer hem tatlı için borcamlarım var, küçük kaseler.
Şu anda katılım yapmak istiyorum. Bu zamana kadar aramamış, bu zamana kadar denemeyi düşünmüş ama bize ulaşmamış olanlardan bir rekor kırmak istiyorum.
Onlarda da yapıyorum. Ama biraz kağıdımızı keselim.
Evet, bugün bunu deyin kendinize ya.
Fazla oldu.
Bu adamı dinleyeceğim.
Kağıdımızı keselim.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. Zaten cebimden bu para çıkıyor.
Böyle kağıdımızı kesmek zorundayız.
Bakın bu para benim tavsiyeme kulak verip bir ay deneseniz de denemeseniz de para cebinizden çıkıyor.
Cam borcamımız da çok geniş olduğu için Hayriye Mutfağım'dan
Bunu bir kabullenin artık. Bunu bir kabullenin. Cebinizden bu para çıkıyor. Bir yılda on beş yirmi bin lira yazık günah. Her ay bin lira bin beş yüz lira yazık günah.
çay kahvaltısının yanına arkadaşlar nefis bir tarif.
Ee, bu arkadaşınızın dediğine kulak verin. En kötü ihtimalle bir ay suyunuz bedavaya gelmiş olur.
Evet, kağıdımızı
Sonra Bildiğiniz yolla devam edin. Yani burada mantığınızı çalıştırın.
O
Bunda, burada kendinize bir sorun.
sütümüz, yağımız çok kaynamış.
Kaybedecek neyiniz var? Hiçbir şeyiniz yok.
Bu böyle dinlenecek.
Şimdi o zaman sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç.
Yağımız, sütümüz böyle. Sıvı tereyağı.
Evet, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç. Ulaşın. Bakın yine söylüyorum. Hesap kitap yapmak bazen zor olabilir, gözden kaçabilir. Bugün dört kişilik bir aile bir ayda bin lira bin beş yüz lira dışarıdan aldığı hazır suya para veriyor diyoruz. Bunu hesaplayın. İstediğiniz kadar mantığınızı çalıştırın. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Ben size diyorum ki gelin unutun bunları.
Şu anda kabartma tozumuzu koyalım.
Bu kardeşimizi dinleyin. Ben şimdi sizlere Dünya Sağlık Örgütü onaylı altı filtreli günde iki yüz kırk litreye kadar su arıtabilen antibakteriyel çelik tanka sahip su arıtma cihazını ben sizlere inanılmaz müthiş bir kampanyayla sahip olma fırsatı vereceğim.
Açık biraz yarım vardı arkadaşlar. Şekerimizi de koyduk. Bismillahirrahmanirrahim. Pekmezimiz vardı biraz. Üzümlü güzel oluyor ve üzüm sabah alırız dedim.
Siz de bu kardeşimize, bu sese kulak verin.
Kalmamıştı. Akşama kayısım da bitmiş.
Telefon numarasına bir çağrı bırakın.
Ama biraz ikisinden birini kullanacağız.
Numaranız sisteme düşsün, kaydınız yapılsın. otuz saniyenizi istiyorum sadece.
Ya evimizde üzüm varsa üzüm veya kayısı veya pekmez.
Arayacaksınız, adınızı adresinizi bırakacaksınız.
Bunu iyi analiz edelim.
Neden su arıtma cihazı kullanmalıyım? Neden su arıtma cihazı kullanmalısın?
Hepsini birden kullandığımda tadı ayvam vardı.
Sağlıklı su içmek için. Bugün makine bozuluyor kireçten, pastan, kirden.
Onu ayva tatlısı kullanacağım. Meyve kullanmıyorum.
E insan vücudu niye zarar görmesin?
Sadece biraz ne yapıyorum?
O yüzden sağlığını düşünüyorsan su arıtma cihazı kullanacaksın.
Pekmez kullanıyorum.
Neden su arıtma cihazı kullanacaksın? Bütçeni düşünüyorsan, paran cebinde kalsın istiyorsan su arıtma cihazı kullanacaksın.
Şöyle pekmezim var.
Şimdi yani Gökhan bedavaya mı veriyorlar?
Biraz bir kaşık pekmezimi koydum.
Hayır. Bakın ben sizlere test etmesi bedava, onaylaması bedava. Bir ay boyunca bu su arıtma cihazını göndereceğim. Bir ay boyunca bir kuruş para vermeden sizde kalacak. Bir ayın sonrasında arkadaşlar sizi arayıp memnunsanız eğer ayda beş yüz lira on üç ay elden taksitle bu cihazı size bırakacaklar. Memnun kalmazsanız da alıp gidecekler, bir kuruş para ödemiyorsunuz.
Ilık su koyduk.
Şimdi anladınız mı bütçenize niye girsin? Bir taraftan her damacana su aldığınızda para veriyorsunuz.
Böyle pekmezimizi
Her zaman da zamlı olacak, bunu biliyorsunuz. Ömür boyu bu böyle devam edecek. Ama su arıtma cihazını aldığınız zaman unutun, ayda beş yüz lira elden taksit ödedikten sonra borç kalmayacak.
çöpleri bir alalım arkadaşlar. Çöplerimizi alalım. Şu yumurtaların şeyinde olanları ziyan etmeyelim.
Su arıtma cihazı sahibi olacaksınız ve hazır suya para vermeyeceksiniz. Artık içtiğiniz su bedava olacak. Bu kadar basit.
Güzel çırptım gördüğünüz gibi.
Hem sağlığınızı hem bütçenizi düşünün. Şimdi sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç. Şu anda bir katılım rekoru istiyorum.
Fırınımız da ısındı bu arada Hayriye Mutfağım'dan.
Bu zamana kadar aramamış, bu zamana kadar denemeyi düşünmüş ama bize ulaşmamış olanlardan bir rekor katılım istiyorum.
Fırınımız da ısındı. Şimdi çırpacağız arkadaşlar.
Evet, bugün şunu deyin kendinize ya. Bu adamı dinledim. Benim kaybedecek bir şeyim yok.
Yağımızı, sütümüzü koyduk.
Zaten cebimden bu para çıkıyor. Bakın bu para benim tavsiyeme kulak verip bir ay deneseniz de denemeseniz de para cebinizden çıkıyor.
Bir tane daha karbonat şey,
Bunu bir kabullenin artık.
bismillah, kabartma tozu.
Bunu bir kabullenin. Cebinizden bu para çıkıyor. Bir yılda on beş yirmi bin lira yazık günah.
Bu da böyle bir ekleyeceğiz arkadaşlar.
Her ay bin lira bin beş yüz lira yazık günah.
Sıcağıyla çırpacağız ve karıştıracağız.
Ee, bu arkadaşınızın dediğine kulak verin.
Döve döve.
En kötü ihtimalle bir ay suyunuz bedavaya gelmiş olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Döve döve.
Sonra bildiğiniz yolla devam edin.
Biraz sıcaktı ama altı senedir öyle sıcak değil.
Yani burada mantığınızı çalıştırın. Bunda, burada kendinize bir sorun.
Kaybedecek neyiniz var?
Evet.
Hiçbir şeyiniz yok.
Üstüne en sonda yumurta sarısı ekliyoruz Hayriye Mutfağımda.
Şimdi o zaman sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç.
En sonda ne yapıyoruz?
Evet, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç.
İçinde hafif pekmezimiz var. Onu değerlendirdik.
Ulaşın. Şu anda bütün hatlar açılsın arkadaşlar.
Böyle bir kek. Yağını koyduk.
Bazen böyle yoğunluk oluyor.
Sütünü koyduk.
üç beş kişi telefonlara bakıyor. Normalde yirmi bin kişi.
Böyle oldu. Ama sarısını, şimdi sarısını koyacağız.
Arkadaşlar şu anda İstanbul'da beni duyan, denemeyi düşünüyorum deyip de bu zamana kadar aramayanlar kendi lütfen acaba arasam mı diye şüpheyle yaklaşanlar.
Harika bir kek. Çok güzel kabardığı için Hayriye Mutfağımdan, kanalımdan beni izleyip ve takipte kaldığınız için bana abone ve yorum
Abi ben size diyorum ki alın, test edin. Kampanyayı, bu cihazı, bu özellikleri size başka sunabilen varsa hediye edeceğim. Bunun da sözünü veriyorum. Ve yine diyorum, cebinizden para pul çıkmayacak.
ve story videolar, güzel videolar.
Evet, telefon başına. Gökalp ben sonra hayır şeyini dersin.
Evet.
Şimdi siparişi vereceksin.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Gelecekler, kuracaklar. Bir kuruş da para ödemeyeceksin.
Bakar mısınız?
Bir ay sonra memnun kalırsan ayda beş yüz lira evden taksitle.
altı tane de yumurta kullanmışsınız. beş tane de ben borcama göre kullandım.
sekiz, on, yüz, bin kaç kişi ararsa arasın önemli değil.
dört tane yumurtayla bakar mısınız kasterize?
Şu anda aradığında telefon çalıyorsa kaydım yapılmıştır.
Şimdi sarımı ilave ediyorum arkadaşlar, yumurtanın sarısını.
sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç.
Daha güzel kabaracak, daha güzel nefis olacak.
İstanbullular, sizlere sesleniyorum. Hala da evinde su arıtma cihazı olmayanlar dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç.
Yağ, her şeyi güzel oldu.
Adını adresini bırak. dokuz yüz yirmi beş sıfır dört sıfır üç.
Ve biri yarımdı. Kabartma tozu isterseniz bir tane daha kullanabilirsiniz. Ben bir tane daha güzel kabarsın diye bir tane daha kullanmayı düşünüyorum. Evet, sarısı arkadaşlar. Hayriye Mutfağımdan, kanalımdan beni takip edip beni tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve Facebook kanalım Şiirnamelerim diye geçiyor Hayriye Mutfağım. Da yemeğe dair en güzel şeyler, en güzel günler sizin olsun ve bana yorum yapmayı, takip etmeyi, kanalıma destekte bulunmayı unutmayalım lütfen. Hayriye Mutfağıma hoş geldiniz. İşte gördüğünüz gibi böyle güzel kabaran bir kek arkadaşlar. Güzelliğin, güzelin her şeyi sizin gözünüzün, gözünüzün önünde de çok güzel. Şimdi dökeceğim. Borcamıma dökeceğim ve bu kasterize e, kekimizi altı buharlı buharda ve çok güzel kabaracak. Çok güzel bir kek olacak arkadaşlar. Güzel çırpmayı, güzelin her şeyine benimle bana e, izleyip beni takip etmeyi, yorum yapmayı bayanlar ve beyler unutmayalım lütfen Hayriye Mutfağımı. Şöyle şekerimiz de gayet iyi arkadaşlar. Büyük bardakla kullandım. Güzel ama biraz pudra şekerim kalmıştı.
Kabartma tozumuzu da koyduk. Şekerimiz de güzel. Şöyle pudra şekerimizi de koyuyoruz. Pudra şekerimizi neyle koyuyoruz? İsterseniz limonumu ben kesmedim. Limon da ilave edebilirsiniz. Ama ben limon, limon falan ilave etmedim. Şimdi kağıdımıza koyuyoruz. Kağıttan o kadar güzel çıkıyor ki arkadaşlar. Pişince inanılmaz derecede güzel bir kek oluyor. Pekmez koyduğum için biraz da az kalmasın diye pudra şekeri de koydum. Umarım çok tatlı da olmaz ama nefis arkadaşlar. Bismillah. Hayriye mutfağımı takip edip Bismillah, harika oldu arkadaşlar. Şu kağıdımın kenarından biraz tutamadım. Onu bir halledeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeye alta geç, alta geçmemeliydi. Alta. Şöyle selpakla bir temizleyelim. Bismillah. Güzel tutamadım. Ve biraz arka tarafa kaçtı. Ama hiç önemli değil. Kekimiz çok nefis oldu arkadaşlar. Böyle güzel pişecek. Buraları toparlayacağız ve çayımızı demleyeceğiz. Tatlılara taş çıkartan, tatlı ihtiyacını gideren, içinde pekmez olduğu için üzüm de koyuyordum. Üzüm de çok zor oluyordu arkadaşlar. Pekmez olduğu için üzümü tercih etmedim. Buna, bunun içine ceviz, fındık da olabiliyor. Güzel bir kek ve anne kekinin Türkiye'deki değişik değişik keklerin daha bir farklısı. Fırınımız da ısındı. Sıcaklığı buralara vurdu. Camımız açık, açık ama biraz daha açacağız. Hayriye Mutfağımdan beni izleyip beni takip etmeyi, kanalıma destekte bulunup yorum yapmayı unutmayalım. Hayriye Mutfağımı tercih ettiğiniz için şimdi e, altına büyük bir tepsi fırın fırını e, su koydum içerisine. Altına da e, üzerine de tel koydum. Te, telin arasına koyacağım Hayriye Mutfağım. İki arasında altlı üstlü buharla pişecek ve üstü de e, sıcaklığına e, Hissederek pişecek. Bunun ismi kasterilya keki arkadaşlar. Beni takip edip yorum yapmayı ve tariflerinden yararlanmayı unutmayın. Hayriye Mutfağımdan. Kızardıktan sonra sizinle yine görselini paylaşacağım. Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan. Hayırlı kalın. Elim müsait değil, telefonu kameraya alıp da ve e, fırına koymamı şu anda fırına koyuyorum.
Yavaş yavaş türküleri de finallendireceğiz.
Hoşça kalın Hayriye Mutfağımdan. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Dualarımız hep birlikte.
Evet, şöyle bir bakalım. Bugün yine mesaj yoğunluğu var.
Her şey güzelliklerle, huzur ve sağlık evimize bereket getirsin.
Şöyle bakalım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir şarkı çalacağım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ee,